Merhabalar. Ee, ilk muayenede e, karar verilmesi gereken en önemli konulardan biri de tedavinin hangi yöntemle yapılacağı, e, hangi malzemeler kullanılarak e, yapılacağı. Şimdi kısaca bu e, yöntemlerden bahsedelim. E, en bilindik haliyle bunlar metal braketler. Metal braketler tek tek dişlere yapıştırılan e, malzemelerdir. Aradan tel geçiyor. Metal braketler be, e, genelde tabii görünüyor. E, hasta konuşurken, gülerken e, yakından ya da uzaktan e, belli olur. Onun alternatifi daha az gözüken porselen braketler var. E, porselen braketler de bu şekilde. Yani e, burada yakından bakılırsa gene belli olur ama hani birkaç metreden e, konuşulurken genelde e, belli olmaz. Fotoğraflarda falan pek çıkmaz e, porselen braketler. Bunların alternatifi hiç gözüksün istemiyorsak lingual braketler var. Lingual braketler de e, dişlerin arkasından takılan e, braketler ve e, tel sistemi. Bir de son olarak şeffaf plaklar var. Şeffaf plaklarda e, böyle bu şekilde zar gibi e, plaklarla e, dişleri bu, bu plakları takıyoruz. Dişleri düzeltiyoruz. Bu şekilde. Bunlar zar gibi ince plaklar. Şimdi bunların hepsi ortodontinin e, kullandığı malzemelerden e, tedaviler için. Bunların hepsinin birbirine göre avantajları var, dezavantajları var. E, dolayısıyla e, hangi yönteme karar vereceğimiz ilk muayenede belli olur. Bir fiyat performans e, şeması çıkartılır. O şekilde hareket edilir ve e, son karar verilip e, tedaviye başlanır. Herkese sevgiler.